Avrupa bir devrimler yarımadasıdır. Özellikle endüstriyel ve bilimsel açıdan dünyayı etkileyen devrimleri gerçekleştirmiştir. Nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu bir yarımadadır. Hayat seviyesi yüksektir, nüfus artışı çok azdır. Hatta bazı ülkelerde nüfus azalması vardır. Avrupa ihracat ve ithalatta önde gelen bir yarımadadır. Dünyada üretilen endüstri ürünlerinin üçte biri bu kıtaya aittir. Endüstrileşmiş ülkelerin toplandığı bir kıtadır. İngiltere, Fransa, İtalya ve Almanya endüstrileşme açısından çok ileri durumdadır.